Sen yerinde dur, karşımda Enes Batur. Sen yerinde dur, karşımda Enes Batur.
Kanal açıyor, koşan da yürüyen de. Kimse olamaz benim seviyemde. Havalı olacaksan dur ve beni an. Eğer çekemiyorsan otur ve kıskan. Kalite deyince beni arıyorlar. Videolarımı hep başa sarıyorlar. Zirveye sesin gelmiyor, ne diyorsun? Hala krallığımda ne geziyorsun? Sen doğuştan steps, ben ise smaç. Sen küçük bir çiçeksin, ben ise ağaç. Sen eski bir arabasın, ben ise Lambo. Sen dövüş öğreniyorsun, ben ise Rambo.
Seni yormuştur bu yolculuk, kalmamış kimsede biraz doğruluk. Bu yeterli, duyman için suçluluk. Benim tarzım azim, çalışma, mutluluk. Sen yerinde dur, karşımda Enes Batur. Sen yerinde dur, karşımda Enes Batur. Sen yerinde dur, karşımda Enes Batur. Sen yerinde dur, karşımda Enes Batur.
Allah aşkına beni bir dinler misin ya?
Ya ne dinleyeceğim ya?
Ya bak ben herkese yalan söylerim, sana yalan söylemem.
Bırak Allah aşkına ya.
Yalan değil, doğru.
İnanmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sen kimin kankasını terk ediyorsun lan?
Nereye gidiyorsun?
iki bin on sekiz Arabesk Rap.
Enes Batur featuring Mustafa A K. Special for neyse.
Bana olan aşkın modmuş, gülüşün sarılman roleplay, doyamadım bakışların fake. Her Vaatler clickbait.
Bana olan aşkın botmuş, gülüşün, sarılman roleplay. Doyamadım bakışların fake, verdiğin vaatler clickbait.
İnşallah bir daha güneş doğmaz yüzüne. İnandım, kandım her güzel sözüne. Salakmışım ben bunu daha yeni anladım. Aşk eşittir acı, bunu yeni kavradım.
Bana bak Kezo, sakın ola sevinme. Kanka rahat ol, sen de üzülme. Kalleşlik var inan onun kanında. Rahat ol bro, kardeşin yanında.
Bakmıyorum tele, girmiyorum WhatsApp'a. Kafede takılıyoruz kankamla saf safa. Instagram'dan bana engelli basmışsın. Hiç gerek yoktu güzelim, boşuna kasmışsın.
Kardeşime squat değil vukuat yapan kız lazım. Ama bana squat yapan kız lazım. Kardeşim ağlarsa ağlar, gülerse gülürüm. Insta'da hikayeme bakan her kızı yürürüm.
Ben bir seyyar satıcı, sense uyuz zabıta. Kavuşmamız imkansız, beni ayıkıyor mu? Beni sevmemene kırıldım ayrıca, gözlerinden mahrum kaldım. Hani anlıyor mu?
Söyle kim çıkıyor seninle aşk kıtlığından? Kim alıyor makas ponçik yanaklarından? Kim kavruyor elleri ile saçlarından? Söyle kim öpüyor seni?
Bana olan aşkın botmuş, gülüşün, sarılman roleplay. Doyamadım bakışların fake, verdiğin vaatler clickbait.
Bana olan aşkın botmuş, gülüşün, sarılman roleplay. Doyamadım bakışların fake, verdiğin vaatler clickbait. Enes olacak iş değildi. Senin gözünde bir tek olabilirim ama Tanrı'nın gözünde avına hızla koşan bir ninjayım ben. Kılıcımdan anlamam.
Sen, sen adam değilsin.
Ben? Doğru. Ama anla beni, kalp bu. Konuyor işte. Onu bırakamam artık. Onu bırakamam Enes. Gidelim. Onu bırakamam Enes. Bilmiyorum.
Hey yo. Size bir şey göstereceğim. Arkama baksanıza. Bu kimin arabası, tanıdınız mı? Arkamda dört tanesi daha var. Pek zor olmadı. Bana kaliteden bahsetmeyin. Siz bir haftada yapmıştınız değil mi? Ben bir günde yapıyorum. Şimdi içinizden geçme zamanı. Bak Reyo buldum arabanın aynısını. Öğreneceğim şimdi gerçek piyasa nirvanasını. Adımla prim yaptın, dört yüz bin abone arttın. Yaptığın videoların hepsini önce ben yaptım. Orası Başakşehir dostum, ne nirvanası? Ben de bir milyon plaketi, sen de Musluk vanası. Sanaldan kızlara yürüyordun, her yerde var kanıtı. Senin toplam izlenmem benim bir haftalığım. McLaren ödünç alıp bir de kaza yapmışsın. Bir de orki para ödemeden kaçmışsın. Aleyna Tilki bile sana telif attı. Aynı tür videolarda bile sana fark attım. Videolarında çok yapmacık davranıyorsun. Ufak ufak kanallardan video fikri çalıyorsun. Hayır Orkun, çalma Orkun. Özgün geri kat Orkun. Seni buraya gömeceğim, şimdi geldi tek korkun. İtiraf edelim Danla, milyonlarca fanların var. İtiraf edelim Danla, cebinde hep paralar. İtiraf edelim Danla, en büyük kadın fenomensin. Peki söylesene buralara nasıl geldin? Hayatımda gördüğüm en egoist insan sensin. Tek yeteneğin makyaj, ay ne kadar prensessin. İnsanları eziyorsun, dedikodu sende bol. Herkesle dalga geçtin, aha işte burada yol. YouTube kanalı açıp çok para kazanmalıyım. Ünlü triplerine girip herkese sataşmalıyım. Ben fenomenim. Aboneler kölelerim. Çok havalıyım. Piyasanın nirvana yo yo yo. Erkek erkek kışkırtıp video çeker mi? Yaptığınız her şarkı nedense çok az izlendi. Lanetli ev videolarının hepsi kurguymuş. Söyleyin bakalım o senaryoyu kim uydurmuş? beş yıldır YouTube'dayım ben, siz Vine'da sürünürken. Ben milyonlarca izlendim, siz milyoncuk izlenirken. Bilal sizi sahiplendi, siz sokakta dilenirken. iki milyar izlenmem var, altı kat yüksek lan sizden. Videolarıma bir liralık video dediniz. Avrupa'ya gitseniz de beni geçemediniz. Oturduğum halde bile fark atıyorsam size, ayağa kaldırmayın, elinizde yanar her bize. Meryem o sen misin? Yüzünü kapamış makyajın. Şarkı yaptım deyip belli bir şarkı attın. Kaç yaşına geldin? Halen ergen davranışlar. Furkan ve Mami'yi takmıyorum. Bana disme atmışlar. <laughs> İzlenmesi düşünce başkasına diss atan YouTuber'lar. Başka YouTuber'ların altından geçinip abone kasıp havalanan YouTuber'lar. iki üç videosu izlenince YouTube'u fethettiğini sananlar. Artık bir salın. Çok sıktınız. İsmini geçirdiğim herkes benden prim yaptı. Aboneleri artınca da götleri kalktı. Bazısı beraber diss attı, adamı sattı. Üstümden üç video çekti, sanırım fazla battı. Alın bu olsun diss videolarının en serti. Tepki çeksinler trendse onların derdi. Bir haftada tek video bu mu emeğiniz sizin? Haftada yedi video görün işte budur azim. Çalışma, mutluluk.
Aa, bir şey unuttum. Klibinde G T R kullanıp bana vermeyen arkadaş. Pardon arkadaş dedim. Senin G T R'ine ihtiyacım yok.
Merhaba ben Rayman, cool bir klip çektim ama yerin dibine birini girmem. Sövmem, rapten anlamam, bana ne ki rapten, sıkıldım hepten, destansı rapten, rapçiyiz bugünden itibaren. Bana verin milyonlarca izlenim, ben bir izlenim, iki sizlenim. on beş dakikada fenomenim, evet topunuza sıktım hepinizin. sekiz saniyeden nerelere geldim, kırk beş saniyedir fenomenim. Gece gölgenin rahatına baktım, çünkü bu gece hashtag benim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşımda Rayman var. Yak malzememiz. Burası Vine mı? YouTube mu? Ben de bir klip çektim, çok tuttu. Ferrari'ye bindin, anahtarı çocukların ulaşabileceği yerde kim unuttu? İstediğin kadar atar yap. Bizde R yok fatar rhyme. Bitmiyor hiç bataryam. Ciguli papa kanaryam.
Rayman'im ben, Rayman'im tabi, meydana gelebilir ani bir fobi. Bir dökersem ortaya sırlarını, yalan full time YouTube hobi. Yediğin içtiğin senin olsun, bize Pokemon'larını anlat. Hiç de gitmediğin Florida'dan, bana da bir kupa prosu patlat. Alalım seni pistlerden zira on beş dakikan doldu.
Kanka baksana, senin rap işi ne oldu?
Kısa bir yönerge benden sana, tepeden inme alt makamlara. Döndüremediğin o dilini ben döndürürüm kaymakamlara.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bu verse'imde yine Wayman var. Kanalımda bin beş yüz videom var. Ben buraya bir günde gelmedim. Sen çıkmaya çalışıyorsun kısa yoldan. on katın abonem var Rayman. Rol çalmadan seni Huffman'dan. Saldırıp izlerim alcan değil mi? Al bu da sana izlenimin T V. Balıkesir'de eşek izlenir. Hadi çalsana ondan daha iyi mi? Yanındaki Lil mi? Bebe mi? Bege mi? Ne dedi? Ne dedim? Ne dedik? Ye- yeter. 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 Yeter.
Her şeyi yaptınız, bir rap kaldı. Benimdir ama ben rapçi değilim tavrı. Sizi gördük. İçimiz cringe. Alın bu da vinç. Kaldırın lafımı. Dünden rezerve bana bu YouTube'un bu tarafları çek kiralık arabanı. Ben fenomenim, rapte iddialı değilim. Olacak sanki son şarkın. E o klip ne? Gel perdede görelim fenomeni ilk raddede. Diyecek bir şey yok Enes'e de. Diyemez ki rap, rap denese de. Ama ben iddialı değilim. Ne işim var destansı rapte? Disse dis, değilse değil. Rap'in ne işi olur lan fenomenle?
Ah, kim kazandı? Kim kazandı? Sıradaki kim? Seçim.
Güzel
Destansı rap savaşları.
Hangi aydınların belki hatırlamıyorum. Hatırlarsanız Yıldızlar seni geçen sene ben de hatırlamıyorum. Şimdi kardeş ruhunda hep denge istiyor. Gönlümde aşk diye bir tek sen kaldın. Yalanmış aşkla sevgiler. Aşk diye bende yalnız sen kaldın.
Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan amık yine fi? Mervan kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan clickbait yapıyor. Mami Baturay'ı taklit ediyorsun. Videon izlenmeyince ağlıyorsun. Ağla Mami, ağla. Keşke kanalın annenin olsa. Tofaş hamile kalır Opel Corsa. Kendini Logan Paul sanıyorsun. Mağazacı beni röntgenledi. Şoförüm bana laflar etti. Sakin ol durum kabus hepsi. Jahrein Noobsun. Kurt adamlardan dava yedin. Yemediğin şey bu mu kalmıştı? Halil'in I M D B puanı bir. Danla Bilic. Neden herkese yalak diyorsun? Kendini komik mi sanıyorsun? Buradaki tek yalak sensin. Orkan Işılmak saçın benziyor aynı kokancaya. Rain Man yaptığın en iyi bu mu? Al sana en iyisi oldu bu. Başak anca evinde slime videoları çeksin. Aa, çok çok özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Justin Meryem gelin Burak lastik mi takıyor, Ruhi böbrek mi çalıyor, ancak kasaptan çalar. Furkan yeter yerine video atma. Onun adı da Enes, benimle karıştırma. Kırmızı kafa Emcan, sen de kel olmuşsun. Mordo Murat başlığı adımı koymuşsun. Burak yenge görse seni hemen ifşalar. O anca evde dinler hülya avşar. Kevaş Atakan saçımı kıskandı. Fatih de senin gibi la ama kıskancı. Hilal'in ne işi var bunun burada? YouTube'u bırakıp çay toplasın. Duygu Köseoğlu çakma bir sarışın. Selen tek söz gelsin onunla yarışın. Sude Çınar vardı o da çakma sarı. Belki belki de saçını bir boyatın.
Gel be şişman. İki saattir millete sallıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Arkandaki arabaya kanıyorsun.
Ya lak kaya, o kadar yanımda şarkı söylüyorsun. Sesin bok gibi, beni kıskanıyorsun. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Evet arkadaşlar, diss şarkımı umarım beğenmişsinizdir. Bütün YouTuber'ları seviyorum. Sadece bir diss şarkısı olarak yaptım yani. Kimseye böyle saldırma amaçlı bir şarkı yapmadım. Buradaki bütün YouTuber'lara teşekkür ederim. Ve hepsini severek takip ediyorum. Kendilerine çok selam yolluyorum burada. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın aşağıdan. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve tam şuradaki videoya tıklayarak çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Evet. Yoksa size de satarım. Şarkıyı beğenin ve abone olun ve buradaki videoya tıklayın. Seviyorum.